Toplantıyı topluma kazandırmak. Son günlerde yurdumuzda, dünyada yaşanan olayları gördüğümüzde bunun ne kadar önemli olduğunu daha da iyi fark ediyoruz. Hazır sizleri burada görmüşken ben ailelerin eğitim sürecine niçin katılmaları gerekir? Bu konuda bazı önerilerde bulunmak istiyorum. Ailelerin eğitim sürecinde etkili bir biçimde yer almalarının çok temel gerekçeleri vardır. Bunlardan en önemlisi anne babaların çocuklarıyla en yoğun iletişim içinde olan bireyler olmalarıdır. Eğitim sürecinde ve çocukların gelişiminde anne babaların gözlemlerinden ve görüşlerinden yararlanmak çocukların gelişimini kolaylaştırıcı bir anlam taşımaktadır. Toplumumuza genel olarak bir bakıldığında özellikle annelerin eğitim düzeylerinin alt düzeyde olması, onların çocuklarına gerek ev ortamında çeşitli beceriler kazandırmalarına, gerekse okuldan beklenen akademik katkılara yeterince cevap vermemelerine yol açmaktadır. Aile katılım programları bu yönden yetişkin eğitim programı olarak da algılanmakta ve toplumda anne babaların, özellikle de annelerin gelişimine önemli katkılar sağlamaktadır. Ailelerin okulu tanıması, kendilerini bir parçası olarak hissetmesi, onların okul ve öğrenciler için kaynaklar araması için de fırsat sağlamaktadır. Ailelerin katılımında bir diğer gerekçe de çocuklarının akademik performanslarının okulun akademik standartlarının da yükselmesine katkı sağlayacak olmasıdır. Sınıf ve okul ortamı içerisinde ortak bir kültürün oluşması için ailelerin eğitim sürecine ilişkin bazı etkinlikleri ev ortamına taşımaları ve bunları geliştirmeleri de çok yararlı olacaklardır.